Generali öldürecek bir iğne yapamadın mı?
Başında nöbetçiler var. İğne yapmam mümkün değil.
Odası nerede?
Giriş katta 4. pencere.
Sen camı aç, gerisine karışma.
Tamam.
Ölür mü ölmez mi görürüz şimdi.
Bak kardeşim, ben generale bağlı timin askeriyim. Adım uzman çavuş Şahin Bulut.
Üzgünüm komutanım. Giremezsiniz.
Tamam, tamam aslan.
Pardon.
Tamam paşam, tamam.
Kusura bakmayın komutanım.
Hadi yürü Aslı. Ne oldu Aslı?
Oda çok havasız kalmış.
Aslı ne diyorsun sen?
Emin değilim. Ama o kız Nazlı'ydı Şahin.
Hangi kız?
Hemşire. Generalin odasına girdi.
Hain karı.
Dur, sen kimsin? Çık dışarı.
Bu kadın terörist. Generale suikast yapacak.
Şahin kaçıyor.
Dur! Dur kaçma! Durun!
Teslim olun!
Atın lan silahlarınızı. Yoksa ikinizi de delik deşik ederim lan. Atın!
Kurtuluşun yok yılan karı. Bana yaptıklarının hesabını soracağım senden.